Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz. Esmaül Hüsna serimizin 24. videosunda Allah'ın hikmeti gereği dilediği varlıkların derecesini düşüren, kibirlileri alçaltan ve inkarcıları aşağıya çeken, gücünü ifade eden El-Hâfıd ismini inceliyoruz. Peki El-Hâfıd ne demektir? El-Hâfıd, yukarıdan aşağıya indiren, alçaltan, değerini düşüren ve aşağıya çeken zat anlamına gelir. Bu isim Allah'ın mutlak hakimiyetini ve adaletini temsil eder. O, hak etmeyeni aşağı indirir, zalimleri ve kibirlileri rezil eder. El-Hâfıd ismi genellikle bir sonraki videomuzda ele alacağımız ve yükselten anlamına gelen Er-Rafi ismiyle birlikte düşünülür. Allah dilediğini alçaltır, dilediğini yükseltir. Bu, onun kainattaki muazzam dengesinin bir parçasıdır. Bu ismin iki temel tecellisi vardır. Birincisi, manevi alçaltma. Allah, kendisine isyan eden, büyüklük taslayan ve hak yoldan sapan kullarının manevi derecesini düşürür. Kalplerinden nuru alır ve onları kendi hallerine bırakarak aşağıların aşağısına mahkum eder. İkincisi, dünyevi ve uhrevi alçaltma. Allah, dünyada zalim hükümdarları, kibirli zenginleri ve azgın toplulukları bir anda rezil edip güçlerini ellerinden alabilir. Ahirette ise inkarcıları cehennemin en derin katmanlarına indirecek olan yine O'dur. Biz kulluk hayatımızda El-Hâfıd ismini nasıl idrak etmeliyiz? Birincisi, kibirden şiddetle kaçınmak. El-Hâfıd ismini bilmek, insanı tevazuya yöneltir. Kendini başkalarından üstün görenlerin Allah tarafından en aşağıya indirileceğini hatırlar ve her zaman mütevazı olmaya gayret ederiz. İkincisi, Allah'ın adaletine güvenmek. Dünyada haksız yere yükselen, zulümle güç kazanan kişilerin durumuna bakıp ümitsizliğe düşmeyiz. Biliriz ki El-Hâfıd olan Allah, dilediği an onları aşağıların aşağısına indirecek güçtedir. Üçüncüsü, nefsi alçaltmak. Bu ismin ahlakıyla donanmak, kişinin kendi nefsinin kötü isteklerini ve gururunu Allah'ın huzurunda alçaltması demektir. Kul, Allah karşısında ne kadar küçülürse manevi derecesi o kadar korunur. Böylece Esmaül Hüsna serimizde El-Hâfıd isminin alçaltma ve haddini bildirme sırrını anlamış olduk. Bir sonraki videomuzda onun zıddı olan ve dereceleri yükselten Er-Rafi ismini keşfetmek üzere kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm.